Evet, selam dostlar, merhabalar hepinize. Şimdi Bodrum'a gidiyoruz. Beş köpek var arabada. Ee, göstersene köpekleri. Batman'i box'a koyduk. Arka koltukları söktük arabada. Neron var, Norton var, Diva var, Iris var. <laughs> İyi, iyi ki adını söyledim. Çık tepeme. Ha, gel. Tamam. Geç gel, geri geç. Şimdi köpeklerimiz bizim U S F A kayıtlı köpeklerdi. Türkiye'de F C I ile yani K I F'le e, Alman Çoban Köpeği Irk ve Spor Derneği'nin yani U S F A kayıtlısı derneğin aynı çatı altında değiller. Yani köpekler ya F C I logolu oluyor ya da U S F A logolu oluyor. Bizim köpeklerimiz U S F A e, logolu köpeklerdi. İşte geçen bir ay önce falan e, K I F kabul etmiyordu bizim secerelerimizi. Yani B tipi kayıt olarak sanki sonradan seceresiz köpekmiş gibi kayıt alıyordu. Ondan sonra işte görüşmeler neticesinde dernekle federasyonun görüşmesi sonucu köpekleri kabul ettiler. Köpeklerimizi K I F'e kaydettirdik. Ne yapıyorsun Norton? Şuna bak, bir yerlere giriyor. Köpeklerin işte kayıt bedellerini tekrar bir daha yatırdık. Bütün köpeklerin. Köpekleri kaydettirdik. İşte köpek başı üç yüz lira. Yurt dışı secereli olan köpeklerimiz vardı. Export pedigrili. Meraklı ya. Meraklı. Her şeye meraklı. Şimdi köpeklerin yeniden üretim izni almak gerekiyor. F C I'nin e, yarışma kriterleri biraz daha değişik. Onun için köpeklerin tekrar bir hakem değerlendirmesi alması gerekiyor. E, köpek sayısı çok olduğu için şimdi yarışmaya da ayın otuzundaki yarışmaya oraya da dört köpek götüreceğiz. E, yedi köpek götürecektim aslında değerlendirme almak için. Ama iki araba gitmek gerekiyor bu sefer de. E, iki araba gidecektik. Arkadaşın da işi çıkınca tek arabaya düştük. E, koltukları söktüm işte, arabanın koltuklarını. Arkayı böyle ovaya çevirdik. Hangar gibi. Batman'i box'a koydum Neron'la sıkıntı yaşamasınlar diye. E, kızların yanına da Neron'u attık işte. Yola çıktık, gidiyoruz. Köpeklerimizin değerlendirmelerini alacağız. Şimdi orada çekemeyiz muhtemelen. Hadi dedim bir yolda böyle bir yol videosu yapalım. Şimdi otobana girdim Aydın'dan. Buradan Söke'ye kadar otobandan devam edeceğiz. Ondan sonra Bodrum yoluna gireceğiz. O Bodrum'a devam edeceğiz. İşte Bodrum'da gideceğiz. Köpeklerin değerlendirmeleri, şunlar bunlar. Yani hepsi bir daha baştan bütün köpeklerin tekrar işte yarışmaları, bilmem neleri, şunları bunları. Yani aynı çatı altında olmayınca Aynı çatı altında olmayınca bunların hepsi işte çok köpeği olan, bizim gibi üreticilik yapan insanlar için zorluk. E tabi sağ olsunlar kolaylık da sağladılar yani. Hani hakem değerlendirmesi almak için falan işte görüştük, dedik köpeğimiz çok. Hani e, ekstra bizim bu kadar köpeği yarışmaya getirip orada değerlendirme almamız e, problem olur. Bu kadar köpekle gelemeyiz deyince sağ olsunlar kolaylık sağladılar. Bize en yakın olan hakem e, tamam dedi, ben dedi yaparım. E, federasyon izin verdiği takdirde dedi. E, federasyon da izin vermesi sonucu işte günü de bugüne kararlaştırdık. Bugün götürüyoruz köpekleri. Ya gerçi köpeklerimiz biraz e, kozmetik problemler var. Diva'da e, biraz böyle sağında solunda işte kıllarda dökülme oldu. E, biraz böyle problemler var. E, Norton'da yine aynı. Bu kulakların arkasında böyle dökülmeler oldu biraz. Yaz çıkışı. E, biraz herhalde proteini fazla yükledik bu ara. Köpeklerde protein patlaması yaşattık. Hep tavuk et, tavuk et biraz fazla geldi. Kestik onu, bir on beş gün kadar oluyor keseli ama tabii kozmetik problemler hemen bir başladı mı hemen düzeltilmiyor. Ondan başka işte Diva biraz zayıf. Geri kalan köpeklerimizde çok bir sıkıntı yok. İşte Nero'nun üzerinde dün, dün değil evvelki gün kene gördük. Onları birkaç tane kene temizledik. İşte dış parazitini falan yaptık. E şimdi hakem değerlendirmesi almaya gidiyoruz. Köpeklerde de böyle kenedir, piredir bir şey oldu mu ayıp yani. Ya o kadar şey yapıyoruz. Tunağan şey yapıyor Neron'u. Parka götürüyor getiriyor akşamları. Ya otun içine girdi mi köpek kene geliyor yani hayvanın üzerine. E zaten o şey ense damlaların da koruyuculuğu en fazla iki ay. Hani üç ay dört ay diyorlar ama biz en kalitelisinden kullanıyoruz yani. Yine de iki aydan fazla götürmüyor. Yani iki ayda bir yapmak gerekiyor. İşte kışa denk gelse fazla olmuyor kene. Yani havalar soğuduğunda kene fazla gelmiyor. Ama hava sıcakken dışarıda kene ürüyor abi yani. Fena şekilde ürüyor. Bunu da kontrol edip köpeğin üzerinde varsa almadın mı bir tane kene bir haftada oluyor sana yüz tane iki yüz tane kene. Yani illet ettiriyor. Kene ile pire, biliyorsunuz bu iki sene önce de bir pire basmıştı köpekleri. Orasını ilaçla, burasını ilaçla, yerleri ilaçla, her yeri dezenfektan yap falan. Zor şart kurtulmuştuk keneden. Pardon pireden. İyi, kene yine o kadar pire kadar rahatsız etmiyor ama Allah'a şükür bu sene değil mi Tuna fazla pire uğraşmadık yani pireyle.
Yok, pireyle hiç uğraşmadık neredeyse.
Ama pire çok kötü ya. Arabaya köpeğe koyuyorsun. Ondan sonra bir hafta kendin kaşınıyorsun yani. Her tarafına doluyorlar.
Her tarafa doluyorlar. Nero'nun formu güzel bu aralar. Iris'te baksana arkadan izleye izleye gidiyor. Bak bak. Meraklı Melahat zaten. Norton her yerden kafasını çıkarıyor. Aşağı iniyorum, camdan çıkacak. Sürekli meraklı. Her şeyi merak ediyor. Epeydir de video yapamıyorduk. Bakalım bir Antalya'ya gideceğim yarın. Yarın bir Antalya'da bir çiftlik var. Ee, devretmek istiyorlar. Bir oraya bakacağız. Anlaşabilecek miyiz, anlaşamayacak mıyız? Yeri beğenecek miyiz? Biliyorsunuz epeydir söylüyoruz zaten. Önce bir yurt dışına gitme planımız vardı. Amerika'ya ya da Kanada'ya gitmek istedim. Ama o işlere de bütçemiz yetmedi yani. Hani burada ne var ne yoksa satsak hani bir elli bin dolar etmiyor yani. İşte elli bin dolar da hani elli bin dolarla Amerika'ya gidebilsek elli milyarla Türkiye'ye gelmiş gibisin işin açıkçası. E bir de kimsemiz yok oralarda, tanıdık şu bu falan yani. İş yapmak, işte köpekleri götürmek, aileyi götürmek falan, bunlar o kadar uğraştık, çabaladık falan ama olacak gibi değil yani. Bütçe bizim bütçemizi aşan işler. E bu yaştan sonra da kaçak göçek, yok Meksika sınırından Amerika'ya girdim abi falan filan. Olacak gibi değil yani o işlerde. Hani her şeyi bırakıp tası tarağı alıp ya işte ben gidiyorum. Ha yaşın genç olsa eyvallah hadi bir nebze ama hani bu yaştan sonra benim becerebileceğim işler değil. İşte dedik bari Antalya'ya gidelim. Biraz daha şehri değiştirelim. Büyük bir yere gidelim. Farklı şeyler yapalım. E bizim kennel'ın üzerinde bulunduğu alan dokuz yüz yirmi metrekare. Yani bir dönüm bile değil. E bu dokuz yüz yirmi metrekare alanın içerisinde on sekiz tane kendi yaptığımız kapalı padok, altı tane de gezinti alanı var. Gezinti alanı dediğimizde yani padokun, e, biraz daha büyükçesi. Yani altı metreye üç metrelik alanlar. E, ortada büyük bir gezinti alanı var. Sonuçta bizim köpekler hep açık, kapalı değil. Yani çoğu yerde, çoğu çiftlikte köpekler hep iki metrekare, üç metrekare alanın içerisine kapalıdır. Çıkarmazlar köpekleri. Köpekler genel olarak hep kapalıdır. İşte günde bir sefer yarım saat ya da on beş dakika havalandırmaya çıkar köpekler. Bizde öyle bir sistem yok. Bizde köpekler hep açık. Köpekler hep ortada gezer. Erkek köpeklerimiz sırayla. Ya işte Zigo bu taraftaysa Neron o tarafta. Neron o taraftaysa Batman ya işte geniş gezinti alanındadır. Ya da kapalıdır. Yani bu değişme sürekli olur. Dişiler zaten sürekli açık. Hep açık. Bizde yerine geç dedim mi <coughs> Bütün köpekler kendiliğinden yerine geçiyorlar. Niye? Hayvanlar yerini seviyor. Çünkü her köpeğin ayrı bir yeri var. Her köpeğin kendi yeri var. Köpek kendi yerinde rahat ediyor. Yani yerine girdi mi köpek huzurlu bir şekilde yatıyor, uyuyor. Her tarafı kapalı, sadece ön tarafı açık. E ben ön tarafa da biliyorsunuz yani oraları da bu kapak tahtalarıyla kapattım. Bir köpek rahat olsun. Yani dışarıyı göreyim, diğer köpekleri göreyim, sürekli havlayayım. Bu köpek de huzursuzluk yaratıyor. Köpekleri yoruyor. Hem bedenen yoruyor, yatamıyor, içeride rahat rahat oturamıyor. Hem de yandaki köpeği, kafeslerin arası tel olursa yandaki köpeği görüyor sürekli. E yandaki köpek ya geliyor buna havlıyor ya huzursuzluk yapıyor. Bu sefer köpek yatamıyor yani. Köpek sürekli ayakta durmak zorunda kalıyor. İşte köpeklerin kalacakları yerleri, e, pedokları da ona göre ayarlamak lazım. Yani pedoklar, köpekler birbirini görmeyecek şekilde olmalı. Gündüz köpekler beraber de olsa gece köpekler rahat bir şekilde uyku çekebilmeli. Ya da köpeğin hastadır, hamiledir, başka bir şeydir. Köpeğin kafası rahat olmalı. E şimdi yeni bir yere geçtikten sonra da e, tabii insanlar yapmışlar. Şimdi bakmaya gideceğimiz yer e, daha önceden bu işi yapan bir insan devretmek istiyor. Ama oraları da kendimize göre düzenlememiz lazım. İşte kafeslerin arası videodan baktık. Tel e, kapalı olması lazım. Köpeklerin birbirini görmemesi lazım. Köpeklerin kafasının rahat olması lazım. E bir daha baştan ruhsattır. İşte bir sürü iş güç. E onları ayarlayacağız olursa. Onlarla uğraşacağız. O da vakit alan işler, masraflı işler. E bu işlere biraz para harcamak lazım. E fazla da bir nakitimiz yok. İşin açıkçası. Yani bir şekilde denk getireceğiz, borç alacağız, bir şeyler yapacağız. Ya iş bitmiyor yani arkadaşlar. Sürekli bir iş var. Sürekli bir faaliyet var. E biliyorsunuz geçen hafta Trabzon'a gittik geldik, köpek götürdük. İşte köpeği götürdük, teslim ettik Trabzon'a. Adam neyse kaporasını verdi, bir her şeyini verdi. Götürdük köpeği, buradan gittik Antalya'ya. Antalya'dan köpeği aldık. Onur'a verdiğim kendi köpeklerimden. Onur'daki köpek. E, Onur da İstanbul'da yaşıyordu. Eski çıraklarımdan, eski videoları izleyenler bilir. E, İstanbul'da yaşıyordu. Antalya'da iş buldu. Çocuk köpeğiyle beraber geldi. Abi dedi yani yerim yok. Bunu dedi bakabilecek iyi bir yer olursa ver. İyi tamam, yeri de bulduk. Alacak kişiyi de bulduk Trabzon'dan. Götürdük köpeği Trabzon'a kadar. Antalya'ya gittik üç yüz kilometre. Antalya'dan Trabzon bin üç yüz kilometre, bin altı yüz kilometre yol yaptık. Götürdük köpeği teslim ettik. Aa işte çok güzel, hoş geldin, beş gittin.
Adamlar çok beğendi. Aa, gerçekten çok iyi. Şöyle bir bak, köpeğin seceresi, hakem değerlendirmesi, ondan sonra e, sınavı, e, röntgen sonuçları hepsi var köpekte. Köpek damızlık şu anda. Köpeğin damızlık bir köpeği de yani verdiğimiz fiyat arkadaşlar on beş bin lira. O da çocuk sıkışık diye hani bir an önce, yani güzel de bir yer, villa, ev falan hoş. Köpek bakan da bir aile. Erkek köpekleri de varmış. Dişi köpekleri yeni ölmüş falan. Böyle bir köpek götürdük. Yani evra, belgesi, her şeyi tam. Köpeğin orijinal ismi ee, Halloween Füstenburg. Yani Sinan Çinoğlu'ndan kendim için aldığım bir köpekti. İşte Onur'a vermiştim köpeği. Köpeğin ismi Halloween olduğu için biz köpeğe e, yani ne diyorduk lan?
Rigel.
Ha, köpeğe Rigel ismini koymuştuk. Yani eski videolarda çokça var Rigel. Yani şey defterin üzerinde de Rigel yazıyor. Ama içerisinde isim kısmında yazıyor. Zaten seceresi, mikroçip her şey var. Aradan böyle biz köpeği yedi buçukta teslim ettik. Saat on bir buçuk gibi falan işte mesaj attı ya, bize videodakinden gönderdiğiniz köpekten farklı köpek getirmişsiniz diye. Ya arkadaş nasıl farklı köpek getirebiliriz? Köpeğin belgesi var, seceresi var, her şeyi var. Attığımız video da belli. Köpek biraz zayıflamış ve tüyde. Adam diyor ki bu köpek o köpek değil. Yani şimdi köpekten anlamamak, parmağın çıkıyor mu? Ha. Yani köpekten anlamamak işte bu yani. Biz de güvendik yani oraya kadar. Ya Pet Kargo Aydın'dan Trabzon'a sekiz bin lira para istedi. Dedik ki herif o kadar para vermesin. Aslında var ya, versin anasını satayım değil mi yani? Ne götürüyorsun? Niye iyilik yapıyorsun? Ondan sonra vay bu köpek o köpek değil. Köpeğin ismi farklı. Burada farklı isim yazıyor. Ulan nasıl farklı isim yazıyor? Köp- dışına elle yazmışız. Aşı karnesini karıştırmayalım diye. Aşı karnesinin üstü. Köpeğin mikroçipi var üzerinde. Yani gidelim bir veterinere okutturalım. Böyle bir farklı bir şey olabilir mi ya? Biz sahtekar mıyız yani? <clears throat> Bir de geri zekalı mıyım ben? Buradan kalkacağım da bin altı yüz kilometre yol getireceğim sana, köpeği getireceğim. <clears throat> Aldığımız yol parası da yaktığımız mazotu karşılamıyor yani. <coughs> Pardon. İşte kusura bakmayın bilmem ne. Lan kusura bakmayın mı var yani? Hani kusura bakmayın denecek bir şey değil ki. Tamam dedik ya, biz köpeğimizi alırız, sıkıntı yok geri. E işte biz sizin yol paranızı karşılayalım. E karşılayalım da yani o yol parası onu zaten kurtarmıyor ki. Aldığımız para dört bin lira. Yaptığımız kilometre üç bin iki yüz kilometre. E kilometrede iki lira yakıyor arabaya. E mazot yirmi altı lira kardeşim, ben ne yapayım? E zaten altı bin liradan fazla yakıt yakmışız. Ya böyle mide ağrısı yani, anladın mı? Mide ağrısı. Almıyoruz ya, verdim bir kere almıyorum desen olmaz. Hani öyle bir şey benim mizacıma uygun değil. Olmaz yani öyle bir şey. Yani insanları memnun etmek, kendindeki köpek Öldü dediği köpeğin seceresi yok. Almış herif, seceresi yok. Belgesi yok. Ulan sınavlı köpek götürüyor. Röntgenleri seceresine işli köpek götürüyorum. Röntgen belgeleri var. C D'sinde bilmem nesinde. Yani böyle var ya, insanları anlamak, tamam mı? O kadar zor. Karın ağrısı yani. Tekrar oradan dön geri. Trabzon'dan Antalya'ya geri getir. Köpeğin sahibine köpeği teslim ettim tekrar. Yani sahibi dediğimiz kendi köpeğimiz. Yabancı bir köpek değil. Birinden köpek alıp götürüp vermedik yani. Kendi köpeğimiz yani. Bir de diyor ki köpeğin diyor biz diyor e, şey dedik diyor. Köpek diyor yaşı büyük diyor. Lan nasıl büyük? Bana dediniz on bir aylıkla üç yaşında arası köpek. iki buçuk yaşında köpek verdik. Ne istiyorsunuz ya? iki yaşında istemiştik biz diyor. Ulan köpeğin sana evrağını gönderdik. Orada gözün kör müydü? Gözünde Hacı Bekir lokumu mu sokuluydu yani? Oradan niye bakmadın? Velhasıl böyle bizi yordu. Bir de adamın bir oğlu var. kırk yaşına gelmiş. Adam beyefendi bir adamdı. Şimdi yani adamın da hakkını yemeyelim. Adamcağız bizi aldı sağ olsun. Hani ağırladı, yemeğimizi de yedirdi, şey yaptı falan ama bir oğlu var zaten. Hem köpekten anlamıyor, tamam mı? Hem köpekten anlamıyor herif. Hem de ukala. O zaman ne evrağı diye düzgün getirseydin falan bir de böyle ukala ukala. Ulan misafir gitmişsin. Ağzının üzerine böyle elinin tersiyle bir tane koyacağım. Burama kadar getirdi zaten. Ne dedim lan ben ona?
Çok konuşuyorsun dedi.
Ha, çok konuşuyor mu dedim. Bir şey dedim. Cins cins konuşuyor mu sen dedim.
Ha.
Bak dedim konuşmalarına dikkat et falan. Yani hani böyle sabrım o kadar zorlandı ki. Ya herifin evinde herifin oğlunu döveceğim yani neredeyse. Yani beş dakika daha falan kalsak böyle ayarım kaçtı kaçacaktı yani. Onun için bir daha tövbe. Bir daha tövbe, kimseye iyilik olsun işte, aman çok para vermesin, yol parası ver, çok harcamasın işte, pet kargoya yedi sekiz bin lira para istedi. Aman tövbe. Tövbe yani, bir daha alacak adam çıkar gelir alır kardeşim. Ya da kendisi ayarlar pet kargosunu. Kendi ayarladığı pet kargoyla göndeririz. Bir daha tövbe yani. İnsanlara ya köpeği geri almakta da sorun yok da. Sorun birincisi seni adamların üçkağıtçı yerine koyması. De ki kardeşim ya ben beğenmedim, kusura bakmayın. Yani anlaşmıştık ama ben bu köpek içime sinmedi, beğenmedim yani olmadı. Hani elektriğimiz tutmadı falan denir ya. Lan öyle söyle yani. De ki ben beğenmedim yani. Bok atma, köpeğe bok atma yani. Çünkü elindeki köpekler sana getirdiğim köpekteki evrak kadar elindeki köpeklerde evrak yok.
Köpeğin sınav evrağının üzerinde de, yani Antalya'da köpekleri, onun da videosu var. Köpekleri götürdüğümüz, sınava götürdüğümüzün videosu. Elle tamam yazarken şeye mikroçip numarasının son iki rakamını yanlış yazmış. Adam diyor ki burada diyor farklı diyor. Abicim elle yazılmış bir şey zaten. Çizelim üstünü, paraf edelim ya. Bu kadar mı? Hani ya bir neden biliyor musun? Kişi kendinden bilir işi. Anladın mı? Yani adam evrak manyağı. Ondan önce aldığı köpeklerin evrağı yok. Adama böyle evraklı bir şey götürünce herif evrak manyağı. Allah bunlar sahte mi falan. Herif böyle ha, bu kafada yani. Ulan evrağı çıkaran makam belli. Derneği var, federasyonu var. Ara sor. De ki şu köpekte. Adamlar ha yanlış yazmış düzeltelim desinler sana yani. Kişi kendinden bilir işi derler ya. Onun gibi yani. Kişi kendinden biliyor işi. Yani böyle ömrün yolda geçiyor abi bu işlerde. E geldik oradan. Yani pazartesi çıktık. Perşembe günü döndük. Dönebildik anca. Perşembe günü döndük. Perşembe gece geldik değil mi biz? Perşembe gece yattım. Cuma günü sabah tekrar çıktım. Bulgaristan'a gittim. Şubat ayında Bulgaristan'dan daha önce Bulgarlara verdiğimiz bir dişimiz vardı. Elektra diye. Ocak sonu gibi, Şubat gibi o köpeğimizi dediler ki ya bize verdiğin köpek üç senedir doğurmuyor. Köpek kısır. Abicim ben sana köpeği vermişim. Tamam mı? Verdiğimde köpek on sekiz aylık mı ne? Biz köpeği çiftleştirmedik zaten. Nasıl kısır olabilir yani? Köpek bizde iki kere kanaması oldu köpeğin. Ya falan filan yarışmaya götürdük. İşte S G iki derecesi yaptı Türkiye Şampiyonası'nda falan. E tamam getirin köpeği geri alalım. Kısırsa dedim ben köpek dedi kızanda dedi. Neyse Şubat ayında köpeğimizi geri almıştık. Ondan sonra Kazım'ın e, erkek köpeğiyle çiftleştirdik Zonguldak'ta. Zonguldak'ta da e, Legolas'ın bir tane kızını getirdik zaten öyle gelirken. Köpeği neyse çiftleştirdik. Aldık geldik köpeği. Ondan sonra e, köpek Antalya'da zaten kardeşimde durdu. Doğumu da orada yaptırdık. E, köpek doğurdu. Çiftleşti, hamile kaldı. Doğurdu. Dört tane doğurdu. Biri öldü değil mi Tuna? Ondan sonra e, biri de doğumdan sonra öldü. İki tane yavru, iki yavru. İki yavru büyüdü. Bu sefer Bulgarlar dediler ki e bizim yavruları verecek misin? Ya niye vereyim kardeşim sizin yavruları ya? Neden vereyim yani? E sen demişsin köpek doğurmuyor. E köpek doğurmuyor dedik, geri verdin bize. E köpek doğurdu kardeşim yani. E köpeği aldık biz, çiftleştirdik, köpek doğurdu. E demek ki siz beceremiyorsunuz yani. Ben ne yapayım? Köpek doğurmuyor değil, köpek doğuruyor. Yani fazla doğurmadı, dört tane doğurdu ama doğurdu yani sonuçta. Ondan sonra işte o köpek, bir de bir yavrumuz vardı. Legolas'ın kızı. O Kazım'ın üretimi. O köpeğin adı da Elektra koymuştuk zaten. İkisini götürdük Bulgaristan'a, geri teslim ettik.
E, köpekleri normalde sınırda teslim edecektim. Hadi dedim biz de geçelim Bulgaristan'a, işte yarışma var. Yarışmaya denk getirmiş olduk. E, işte hem dedik yarışmada video alırız, bir de Bulgaristan'da gezeriz falan. Esasında hani böyle daha birkaç gün daha kalıp böyle gezme planım vardı ama olmadı. Zaman kısıtlı. E, ondan sonra tekrar döndük geldik. Yani oradan yola çıktık. E, pazar günü, pazartesi, pazartesi gece tekrar, yani bir hafta tam sekiz gün pazartesi çıktım, pazartesi akşam geldim Trabzon'dan. Ee, işte şeye kadar, Bulgaristan'a kadar. Oskova'da, Haskova'da e, yarışma vardı. Oraya gittik. Yani sekiz gün yollarda geçti. sekiz günü yollara harcadık. Ya şimdi ulan biz de insanız. Anladın mı? Yani benim de evim var. Benim de işte karım var. Benim de çocuğum var. Yani her şeyi böyle bu işe endeksliyoruz. Sabahtan akşama kadar zaten köpeklerle birlikteyiz. Bir de yol yapıyorsun. Bir de ettiğin zarar cabası yani. Anladın mı? Ettiğin zarar cabası. Ya böyle bir size de dertlenmiş olduk. İçimizi dökmüş olduk ama ha epeydir işte video yapamıyorsun, şu bu falan. Evet, doğru düzgün bu aralar video pek yapamıyorum. Çünkü işin doğrusu anlatılacak köpeklerle ilgili çok şey kalmadı. Yani köpeği nasıl tanıyacağız? Köpeği nasıl çiftleştireceğiz? Hamile köpeğin bakımını nasıl yapacağız? Köpeğe ne vereceğiz? Köpeğe ne yedireceğiz? Köpeğe ne içireceğiz? Hangi mamayı kullanalım? İşte mamayı nasıl yapacağız? Eğitim kısmı ayrı, işte sağlık kısmı ayrı. Yani anlatılabilecek her şeyi anlattık. Bir daha bir daha başa dönmek istemiyorum. Vlog tarzı videoları da esasında çok yapmıyorum yani. Çok yapmayı sevmiyorum. Çünkü her gün işte mama verdik, köpek sıçtı, bok temizledik, bilmem ne falan. O da olmuyor. Yani konu bitti gibi bir şey. Bundan sonra nasıl yürütürüz, ne yaparız bilmiyorum ama bakalım işte bir taşınma işi olursa işte onlarla uğraşırız. O, o arada böyle onların videolarını falan çekeriz. Artık böyle e, köpeklerin kendisiyle video çekeceğiz. Yani işte köpek bu açacağız, köpek orada yatacak, hoplayacak, zıplayacak, onu çekeceğiz. İzleyen izleyecek, izlemeyen izlemeyecek. Yoksa konu kalmadı abi yani. Konu kalmadı yani. Başka bir e, şeye geçmek de olmaz yani. YouTube kanalı ne yapacağız yani? Şimdi köpeklerle ilgili bir kanal. Hadi başka bir kanal ne yapalım yani? Ne, ne kanalı yapalım yani? O da olacak bir şey değil. İşte o nedenle tekrara düşmemek için videoları bu şekilde azalttık. Konu kalmıyor. Eğer sizin de hani böyle kafanıza takılan işte bundan yani şöyle bir video çekersen bizim için faydalı olur dediğiniz konular varsa yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın. Oradan eğer ki bu konu gerçekten bir video yapılabilecek bir konuysa Öyle videolar çekip size yardımcı olmak isterim. Ya da işte bize de konu çıkmış olur. Onun haricinde başka ne türlü işte videolar görmek istiyorsanız, şimdi seven insanlarımız da var sağ olsun. Yani otuz beş bin yakın abone var. otuz dört bin dokuz yüz küsür de otuz beş bin diyelim biz ona. İyi yani, hani böyle Güneydoğu'da ufak çaplı bir il kadar neredeyse. Böyle abonemiz var, takip edenimiz var. Sağ olsun insanlar seviyorlar. E, sevmeyen de var arada da. O da niye takip ediyor onu da anlamış değilim gerçi. Hani insanlar e, görmek istiyor. E, o yazarsanız bana fikir olarak ya şöyle yap böyle yap diye benim için de faydalı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı videoyu açtığımızdan beri de çene yapıyorum. Ağzım kurudu. Bir sigara mıgara içmem lazım. Videoyu beğendiyseniz neyini beğenecekseniz, arabanın içinde işte böyle gidiyoruz. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.